Yine benzer mantıkta yapay zeka ekosistem çağrısı adı altında 1711 yine TÜBİTAK tarafından desteklenen, tabi buraya kadar olanlarda öncelikli konu başlıkları ile ilgili bir kısıtımız yoktu ama burada akıllı üretim, akıllı tarım, gıda ve hayvancılık, finans teknolojileri, fintechlere yönelik olarak iklim değişikliği ve sürdürülebilirlik, akıllı eğitim teknolojileri gibi öncelikli konu başlıkları var. Bu öncelikli konu başlıkları ile birlikte yine benzer mantıkta müşteri kuruluş ve teknoloji sağlayıcı bir KOBİ ile birlikte araştırma laboratuvarlarından veya kamu araştırma merkezlerinden veya enstitülerinden bir kurum ve bir de TÜBİTAK Yapay Zeka Enstitüsü'nün bir arada olduğu bir konsorsiyum proje. Yani siparişe dayalıdan farkı şu, siparişe dayalı da KOBİ ile büyük ölçekli işletme bir arada bunu yapabilir. Tabii yine isterlerse üniversitelerden, farklı kurumlardan destek alabilirler, bir zorunluluk yok. Ama bu proje çağrısının mantığında muhakkak bir üniversite araştırma laboratuvarı merkezi ya da kamu araştırma merkezi enstitüsünün olması gerekiyor. Ayrıca yapay zeka enstitüsünün de bu kapsamda rol alması bekleniyor. Buradaki maksat da şu: üniversitelerin, araştırma kurumlarının yapay zeka ile ilgili yapmış oldukları çalışmaların sanayiye, endüstriye aktarılarak onlara biraz hız kazandırması ve onların da aslında bu konulardaki teknik, teknolojik bilgi birikimlerinin artırılmasının sağlanması isteniyor. Burada da yine aslında müşterinin KOBİ veya sanayi olup olmamasına göre destek oranları değişiyor. Totalde baktığımız zaman yaklaşık %80'lik bir destek oranı mevcut ama KOBİ olursa %70, sanayi olursa %60 oranında TÜBİTAK fonluyor. Burada da yine bütçemiz 5 milyon TL ile sınırlandırılmış durumda. Burada ne yapılması gerekir? Önemli olan şu: yapay zeka ile ilgili olarak ihtiyacı olan büyük işletmelerin veya KOBİ'ler de olabilirler. KOBİ'lerin en temelde bu ihtiyaçla ilgili olarak çözüm geliştirici, tedarikçi veya teknoloji sağlayıcı bir kuruluş bulmaları. Bununla birlikte kendi başlarına da bulabilirler ama Yapay Zeka Enstitüsü ile muhakkak iletişim halinde olmaları ve Yapay Zeka Enstitüsü ile koordinasyonlu bir şekilde bu süreçleri ilerletmeleri onların bu programdaki elde edeceği başarıyı daha da ileriye taşıyacaktır. Bu program özelinde de en önemli olması gereken şey Yapay Zeka Enstitüsü olmalı konsorsiyumda ve bir araştırma veya kamu kurumlarından da bir araştırma merkezinin bu süreçte yer alması gerekiyor.